yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. yüz yıl önce bugün bu topraklarda Cumhuriyet hayat buldu. Kadına, sanata, doğaya, eğitime, üretime değer veren bir toplumun temelleri atıldı. Bizler de bu mirası gururla taşıyor, geleceğe umutla bakıyoruz. İlk günkü heyecanımızla yolumuza devam ediyoruz. Daha nice yüzlere, yüz binlere Mustafa Kemal Atatürk'ün ışığında daima ileriye. Cumhuriyet'in ışığında yüz yıl. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı
Kutlu olsun. Bugün en büyük bayramdır.